Aga. Biraz öne al istiyorsan. Aga yardım etseniz adamlara ya. Tamam mı? Sen bin. Evet. Sıradaki motorumuz Street Glide. Oha ne kadar sert lan. Oha. Debriyaj inanılmaz. Debriyaj maneti. Aa, bunun gidon daha aşağıda. Ne oldu? Ne ama? Bunun gidon daha aşağıda. Spor modunu aldık. Biraz daha atik olmasını bekliyoruz. Aynalarımızı ayarlayalım. Aynalar da ufacık. Street Glide 2025. Şöyle aradan spor modu tamam, daha benlik. Yol modunda biraz fazla sakin. Teşekkür ederim. Eyvallah. Frenleri deniyorum. Ya bu manet inanılmaz sert. İnanılmaz. Bak öyle böyle değil. Abartmıyorum. Niye böyle bu ya? Elim koptu lan. Trafikte kalsam bunda var ya ayvayı yemiştim. Hangi vitesteyiz? İkinci vitesteyiz. Bak sporda ikinci viteste böyle abidik gubidik hareketler yapıyor. Mod da şu sağ sinyalini oradan değişiyormuş. Onu da öğrendim. Kayıtta mıyım? Onu da görmüyorum. İnşallah kayıttayızdır. Ne oluyor oğlum ya?
Trafiğin içinde demo yapmaya çalışırsan böyle öküzler gelir. Ha işte bizim şey de yanlış ya, adamlar yelekli olmalı abi. Önden giden adam yelekli olacak, arkadan gelen adam yedekli olacak. Ben de bileceğim, trafik de bilecek. Amortisörleri aynı mı, daha mı sert acaba? Daha böyle bir kamburum çıkmış gibi kullanıyorum. Bunun gidonu biraz daha aşağıda sanırım. Ama spor modu daha eğlenceli ya, kesin. Kafadaki ya bu aynalar inanılmaz az gösteriyor ha bak. Bir şikayetim o şu an. Aynaların sağa sola görüş açıları biraz dar. Onu çok beğenmedim. Frenler de benim Arlennes büyük disklerden sonra tatmin etmiyor. Seni şöyle uzağa alayım mı? Sinyal veriyor mu, vermiyor mu? Bunu korna nasıl? Vah, <laughs> araba kornası gibi. <laughs> Sola sinyalimizi verelim. Evet. Tatmin edici bir tork mevcut. Abi bu nasıl bir debriyajdır? Gözünü seveyim. Yapmayın böyle bir debriyaj ya. Şu kadarlık kaç bin euroluk. Oğlum bu ne biçim debriyaj lan? Bu ne biçim debriyaj? Üçüncü vites. Kardeş böyle bir sürüş şekli yok yalnız. O ne oğlum? Şalvar, spor ayakkabı. Crocs'larınla gelseydin. Baksana bunun görüş açısı çok kötü. Çok kötü. Kafayı çevirmezsen yani sağını solunu görmez. Şöyle şurayı açabiliyorsun giderken böyle eğilmen lazım falan yani. Son teknoloji. Yani Harley'cim bunlar artık. Yani bu artık. Yağmur modunda nasıl gidiyor acaba? Bir de yağmur modunu giderken alalım bakalım. Şöyle tıklayalım. Oğlum, evet yağmur modunda. <laughs> Gaz tepkisi hiç yok gibi. Tork bayağı düşüyor. Evet. Bak alt devirlerde hiç yok gibi gaz tepkisi. Hadi be oğlum.
Arkadaş çekim yapıyor. Yani ben de çekim yapabiliyorumdur. Umarım yapıyormuşuz. Kayıttayız. Ama böyle biraz aşağı bakıyorum şimdi. Bu kesin böyle yolu göstermeyecek. Böyle bok gibi aşağıyı gösterecek. Hadi be. Yağmur modunda yağmurda kullanın. Yol modu. Evet, bir önceki videoda Road Glide'ı sürmüştüm. Bunda Street Glide'ı sürüyorum. İzlemediyseniz o videoyu da izleyin. Road Glide'la Street Glide'ın en büyük farkı şu kafanın bunda gidonla beraber dönüyor olması. Road Glide'da şasiye bağlı. Yani bunun şöyle bir avantajı var. Siz döndükçe far viraja doğru dönüyor oluyor. Road Glide benim Lowrider ST'den biliyorum. Far dönmediği için böyle virajlarda viraj dışını aydınlatamıyorsunuz. O biraz karanlık kalıyor, sıkıntı oluyor. Gerçi buna yeni far yaptılar geçen sene 2024'lerle beraber. O yüzden bunlar daha güzel aydınlatıyor olabilir. Abi debriyaj çok kötü ya. Ne kadar sert yani, bu modele özel mi böyle? Bunun gidon biraz daha alçakta sanırım ya. Sırtım ve ense köküm ağrımaya başladı. Çok aşağı eğiliyorum. Road Glide daha uzun sanırım. Araba kornamız. Bak piyasaya çevirdim. Road Glide'da da kilo Pascal mı ne bir şey yapmışlar ya diyorum ne. Evet, lastik basınçları PSI olarak görünüyor. Çukur testi yapıyoruz efendim. Demo truck olduğu için demo motoru çukurdur, tümsektir. <laughs> Road Glide bir tık daha bana şey gibi geldi ama bilmiyorum yani. Daha böyle kıvrağımsı. Yani fairing şasiye bağlı olduğundan mütevellit olabilir. Rüzgar konusunda çok bir fark yok. Fairing'in geldiği yer aşağı yukarı aynı. Yani onu yüksek hızlı... Abi sen ne yapıyorsun? Öyle bir dönüş. İstanbul trafiğinde demo truck challenge. Debriyajı çekmek istemiyorum ya.
Bak arka sinyaller de şey. LED böyle güzel. Sele aynı. Bir fark yok. Ayak pozisyonu aynı. Hava filtresi aynı. Oğlum sen yoluna bak, ayağını açıp duruyorsun şey gibi. Ben görüyorum zaten onu. Bununla çukurdan geçmeyeceğim de nereden geçeceğim? Neyi test edeceğiz? Şurada biraz hava alalım. Sakin ol champ. Üçüncü viteste 20 mille gidiyoruz. Açıyoruz, uzuyor yani. Fena değil gaz tepkimeleri. Sport modunda bana hitap ediyor. Daha böyle tecrübesiz yeni başlayan arkadaşlar için yağmur modu şey olabilir. Gaz tepkileri daha sert tabii. Tünele girince bak şu TFT'yi biraz şey yapması lazım. Gece modunu alması lazım. İnanılmaz parlak geliyor şu an. Ya bunun bir ayarı var mıdır bilmiyorum ama bu kadar parlak olmamalı tünelde, karanlıkta. Dikkatimi dağıtıyor. Ya da başkalarının dikkatini <laughs> dağıtabilir. Amortisör test. Evet. Yani bu kesinlikle gidon benim boyumda 1.86'yım ben. Gidon yükseltilmeli. Fren testi. Frenler evet idare eder. Çift disk Brembo olması lazım ama makine ağır olunca tabii öyle bir ısırmıyor yani, şey yapmıyor. Tabii şey amortisörlerden dolayı da bunu yapmış olabilirler. Sonuçta tur makinesi, amortisörler de bir tık daha yumuşaktır. İkisinde de müziği açmadım. <laughs> Ya abi müziği niye açmadın diyen olabilir. Ya şu an hem nereden açılacağını bilmiyorum. Şuradan bir yerdendir de hem de yani benim tarzım değil, sevmiyorum. Gerek yok. Egzoz yok ama bağırttıralım. Debriyaj, ah debriyaj yani var ya, böyle bir debriyaj. Nasıl bir şeysin sen ya? Aa sırtım ağrıdı ya. Çok öne kapaklanıyoruz.
Vites geçişleri güzel, pürüzsüz, üzmüyor. Yeah, bu da şey bak, bu da yani kaçabiliyorsun. Aynı çukurdan kaçtım. Road Glide'daki kaçtığım çukurdan bunda da kaçtım. Farın uzunu kısası yani gece belli olur tabi de. Gündüz çok bir şey fark etmiyor. Yani şurada bak, rüzgar şurada, tamam mı? Şuradan sonra yani çok yüksek hızlara çıktığında bu kafa sallama, buffeting dediğimiz şeyi yapıyor olabilir. Ön camın ayarsız olması eksi ya vallahi. Yani bu kadar euro veriyorsun. Bunun böyle elektronik yukarı aşağı ayarlanabilir olması lazım. Indian yaptı bunu. BMW'lerin cruiser'larında var, bagger'larında. Harley yapmadı. Neyse, çok söyledim söyledim. LED sinyalleri yaptılar. Umarım sonunda bunu da yaparlar. Zaten Indian yaptıysa bunlar da yaparlar. 117 kübük inç motor. 1923 cc yani. Beygirini hatırlamıyorum şu an. Bak spor olunca böyle çok şey, gaz ayarlarını çok şey yapamıyorsunuz. Yani böyle biraz fazla oluyor. Bunda da böyle depoyu kavramak kolay. Depoyu kavrayabiliyorsunuz. Ama yani zaten bu adam bunu Amerika'yı baştan başa geç diye yapmış, tamam mı? Yani depoyu kavrayayım da viraja gireyim de öyle bir şeyi olmadığı için çok bir şey beklememek lazım o konuda. Şu an yani benim Lowrider ST bundan daha rahat olabilir ya. Bu çünkü gidonun aşağıda olmasını hiç sevmedim. Ya kesinlikle kesinlikle gidonu yükseltmek lazım. Yani şöyle bir oturuş şekli lazım. Bayağı öne eğiliyorsun. Üzüyor. Fabrika çıkışı gaz tepkisi, gücü falan güzel. Torku yerinde. Onu beğendim. Yani makine ağır olmasına rağmen size böyle şey hissettirmiyor. Hantal hissettirmiyor. Özellikle spor modunda gazı açınca gidiyor yani o konuda beğendim. Breakout'lar da bu sene 117 oldu.
Ya baksana yani gidon o kadar aşağıda ki neredeyse böyle hani şey kırdığımda dizime gelecek. Önümdeki de Lowrider S. Onda da bayağı güncellemeler oldu Lowrider S. Bu sene Softail'lere bayağı güncelleme yaptılar. 117 olanlar var, high output olanlar var. Haftaya da West'in demo truck var. Muhtemelen ona gideceğiz. West'te de böyle boş bulduğum bütün motorlara salça olurum herhalde. Lowrider ST'nin yeni versiyonunu denemek istiyorum. Bakalım ne olacak. 117 high output yapmışlar. 100 beygirlerden böyle 110 beygirlere falan çıkmış. Bak mesela şu sağımda şu an biri var ve ben onu göremiyorum. Hem kuryeciyim. Benim şeyim de kör noktam da gidiyor. Görüntü çok aşağıdaysa kusura bakmayın ama ben de öne eğiliyorum. Aynı rahatsızlığı siz de hissediyorsanız ne mutlu bana bu hissiyatı verebildiysem. Soluna bak, soluna. Soluna bak. Aynalarınızı kontrol edin arkadaşlar. Sürekli. Önünüze baktığınız kadar aynanıza bakın. Gazı kesince çok öne yığılma yapmıyor. Onu merak edenler olabilir. En azından stok şeyle yapmıyor yani. Bu az önce de buradaydı. Kulaklık takmamış olmama rağmen rüzgar sesi çok rahatsız etmiyor. Yani bayağı bir kesiyor diyebiliriz rüzgar sesini. Ön fairing. Rider S. Sinyalleri beğendim ya. Stop ve sinyaller güzel olmuş. Sırtım ağrıdı ya. Ay, az öncekinden çok daha mutsuzum. Mavi de güzel ya. Street Glide'ın. Krom severler. Amortisörler rahat ama ya. Yani stok amortisörler fabrikadan rahat. Benim şeydeki gibi bir dalma da söz konusu değil. Yani bak mesela Lowrider SE'de bu böyle çat çut öne yapışıyordu. Bu daha stabil, daha güzel. Ön amortisörler ayarsız, arka amortisör yani elektronik olarak ayar yok hiçbirinde.
Ki bence böyle bir kalibrede bir motorda bunların elektronik olarak ayarlı olması lazım. Hill holder var. Road Glide'da söylemeyi unuttum. Böyle yokuş kalkış, frene böyle biraz fazla basıyorsunuz. Yokuş kalkış desteği veriyor. Ah! Oksijen alalım. Yani bunda böyle yazın sıcak günlerinde şehir içinde gitmek, yani fairing falan bayağı rüzgarı kesiyor. Bir de sıvı soğutmalı kafalar var bunda. Hani bir önceki neslin şeyine göre 10 derece 20 derece daha soğuk çalıştığı söyleniyor. 10 derece olması lazım. 20 olmaması lazım. Yani sırtım ağrıdı ya. Mutlu değilim şu an. Bekle hacı abi, bekle. Ya debriyaj, bence bu debriyajda bir sıkıntı var. Debriyaj şu an inanılmaz sert. Elim ağrıdı ya. Gaz açıyoruz da şey yok. Ses yok. Ne yapıyorsun be hacı abi? Dur dur. Evet arkadaşlar, Street Glide'da söyleyeceklerim bunlar. Şu an o Herkül debriyajını çekiyorum. Elim kopuyor. Sizin yorumlarınızı, görüşlerinizi de bekliyorum. Yorumlarda alır mıydınız bu motoru? Road Glide'ı mı tercih ederdiniz? Bunu mu tercih ederdiniz? Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Arkamı çok göremiyorum. <laughs> Oh, çukura girdim. Şükür. Şükür. Başımıza bela gelmeden, kazasız belasız.
Hangisi?
Street daha tik ya. Daha hareketli geldi bana.
Ne satik?
Hafif kıvrak yani.
Sana kafadan geldi. Tamam, kafa bütün dönüyor ya.
Hayır, götümde daha hissediyorum onu. Ağırlığımı mesela bunda veriyorum böyle. Onda tık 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 yapıyorsun böyle.
Ben kesinlikle Road Glide abi.
Ama sana daha çok gidiyor çünkü boyun çok uzun senin.
Oğlum sırtım ağrıdı.
Evet, gördüm ben seni. O tam böyle o şey olamıyor.
Şey, bu onun gidonu daha yüksek. Onun böyle şöyle aşağıda kalıyor.
Onun ama aynaları bok gibi ama.
Aynaları iğrenç.
İğrenç ayna.
Ayna hiçbir şey göstermiyor abi.
Yol modu nasıl? Hı hı hı.
Güzel, evet.
Gördüm böyle.
Daha iyi. Daha bana hitap ediyor. Yol modu daha kötü. Yağmur modunu aldım.
Gitmiyor.
Ölü. <laughs>
Elin ağrıdı değil mi Şafak?
O debriyaj nasıl oğlum öyle?
Bok gibi.
Bununki o kadar ağır değil ki.
O kadar değil.